Alo. Tamam. Sen niye sessiz konuşuyorsun?
Konuşamayacağım dedin diye.
Boş ver, sen konuş, ben kulaklık taktım.
Tamam. Tamam.
Tamam, ben sana konuşayım. Ben az ben sabah maça girmiştim ya.
Hı.
O maçta üçüncü oldum.
Hadi be.
Ve üç canlı.
Kanka. Şu içerik mağazasındaki yolların belasını çok almak istiyorum. Ama böyle papelim yok.
Bir de. Ne?
Dedim ki içerik mağazasındaki şu e, özel tekliflerde yolların belası var ya.
Evet.
Onu çok almak istiyorum ya ama param yok. Fakirim.
Benim var da ben yatıramıyorum.
Ya bende de öyle işte, param var ama yatıramıyorum. Anladın mı? Çünkü dışarı çıkamıyorum.
Evet.
Dışarı çıksam kartıma beş yüz lira koyacağım direkt. Büyük ihtimalle bir günde bitecek.
Bak benim özel kasamda n- ne var söyleyeyim mi?
Kanka yani cüzdanımda ne olduğunu söylerim sana, gelip çalmaya falan çalışırsın yani o derece.
Hayır öyle değil. Bak kasamda yüz euro, yüz dolar, yüz T L var.
Bekle. Ben de bin liraya kadar yaklaşık bir para, tamam mı?
Ve ben bak
Ee, yüz altı dolar e, elli euro var.
bak beyin bedava. İlk önce gittim dolar dört lirayken bozdurdum dört yüz liraya. Şimdi dolar yedi T L olunca yedi yüz liraya alacağım. üç yüz lira kârdayım yani.
Hayır lan. dört lirayken üç dört lirayken dolar almış olman lazım. yedi yüz lirayken yedi lirayken de satmış olman lazım.
Evet işte öyle yapacağım.
Manyak. Ha sen tam tersini söyledin.
Hayır. Atladın mı sen? Yalnız var ya bak.
Sen ne yapıyorsun?
Şu anda hiç planör açmasan bile oraya yetişirsin. Hiç planör açma, kendi kendine her şey açtım ben artık. O, adamlar ölmeye başladı bile.
E oğlum Fortnite oynuyorsun.
Brawl Stars oynamıyoruz tabii ki. Ya Brawl Stars'ta bu aralar herkes pusuyor ya. Bak ne oldu söyleyeyim mi?
Ha tabii herkes kupa kasmanın derdinde direkt.
Dün var ya bak dört tane kill almışım Fortnite'da. Bütün killleri yine ben aldım. İşte ondan sonra çalıya girdim, tamam mı? Böyle çalıda iyi duruyorum. Sonra bir baktım yanımda Bull var. Oyunu kapattım ben de.
Çok sinir değil mi?
Folklorion. Bak Piper'sın.
E tamam ben de zamanında bulla az pusmadım da. Çok sinir bozucu ya.
Evet ben de az pusmadım. Ama var ya bak düşün Piper'sın ya da Emz'sin. İçeri giriyorsun, o sırada Bull geliyor.
Alırım.
İşte bana aynısı oldu.
Emzdin değil mi sen?
Ne? Ve ben Emz genelde oynamıyorum.
Ha, neydin peki?
Ben Piper'dım. Piper'ı beş yüz yapmaya çalışıyordum. Yaptım. Ama işte ondan sonra Bull çıktı. Tekrar dört yüz doksan dokuza düştü. Sonra beş yüz iki yaptım.
Eee, kaç? İğrenç kanka. İğrenç iğrenç.
Ya sandık sesi geliyor da sandık yok ya.
Simetri hastalığı olan...
Aa benim hep ben bir tane tuvalete gidiyorum.
Ha?
Tuvalet hem burada. Bak buldum ya. Tuvaletteymiş. Hep tuvalete koyuyorlar.
Tuvalete.
Daha önce tuvalette yoktu. Şimdi tuvalete koymuşlar. Ben de niye lavaboya tuvalet diyorsam artık.
Kanka tuvalet deyince yanlış anlaşılıyor. Yapma.
Evet işte ama ağzımda alışmış.
Evet. Çünkü orası tuvalet.
Oo, taktiksel pompalı.
Aa ba- bana versene.
Yo. Sana bir yıldızı veririm.
Oğlum ben pompalı...
Çünkü ben iki yıldızı buldum. Bende iki tane var taktiksel. Bir tane veririm gel. Gel vereceğim.
Ha tamam ver. Bekle bekle. Şurayı açayım. Şurada sandık var.
Gerçi ben sana niye bunu söyledim? Aa tamam, benim, ben buldum taktiği.
Tamam. Of az kalsın denize atlıyordum yine ya.
Gel kanka, burada bir tane şey var.
Ne var? Ha ben ben aldım, içtim ben.
Gerçi ben de iki şey var.
ellilik sonra gideriz şuradan doldururuz hepsini. Gel alana yine yakınız.
Hmm.
elli yedi kişi kalmış. Hadi gel gidelim.
Abi az daha fedaiye çarpıyordum.
Hadi gel gidelim artık.
Az daha fedaiye çarpıyordum ve fedaiyim. Bu ne demek oluyor biliyorsun değil mi?
Hayır.
Fedai kılığımın gitmesi demek. Çünkü fedai olarak feda, fedai kılığında fedaiye çarparsan
Hadi gel, ben seni helikopterin orada bekliyorum.
e, fedai kılığın gidiyor.
Helikopterle gelip seni alayım mı?
Bekle kanka.
Helikopterle gelip seni alacağım. Sen orada kal.
Helikopterle gelip beni al. Al. Al çünkü al.
Geliyorum.
Kenara gelmek istiyorsan Allah bir fedaiye çarpar. Ali'nin Ali'nin sana sokacak şimdi.
Gel. O o atlıyorlar atlıyorlar. Go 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 go.
Al. Denize düştüm. Aslında iyi oldu.
Bin bin bin. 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 Bin.
Lan ne yaptın?
Bin.
Lan helikopterin içinden geçtin. Hah.
Of of.
Atladım abi. Rush bir.
Fena şey. Acayip hasar aldım. Gel şeye gidiyoruz. Ee, kalkan almak için şuraya gidiyoruz.
Şuraya.
Ha. Ama çok az zaman var.
Sen lan aşağı.
Gitmesek mi acaba?
Git git.
Atla atla atla. Atlasana.
Ne oldu, niye attın?
E, altımızda ben gördüm. Atla.
Al.
Oha ne oldu?
Oğlum burası su değil mal.
Gel.
Neyse en azından canım doluyor. Ölmem.
Aa doğru. Tamam o zaman. Ben de kendimi doldurayım.
<laughs> Ne mal.
Neyse dur ben seni dirilteyim.
Kurtar beni. Ay iyi ki minileri almışım yanıma ha. Allah belanı vermesin.
Be ben de zaten var ya ravanı sana vereceğim şimdi. Al şunu.
Medkit'in olduğunu söyle bana. Hemen medkit'im vardı.
Al.
Ha bu arada şeyim varmış zaten.
Bandajım var.
Ha bandaj da olur.
Aynen beş tane kullan işte. Zıplarken veriyor mu? Vermiyormuş. O zaman şuraya doğru gidelim.
Al Ali Deniz.
Ver. Gidiyorum.
Ben şu çeşmeye gidiyorum.
İyi sen git, ben zaten doluyorum. Ben de gidiyorum oradan, hadi sen gelirsin. Ha dur ya, ben biraz ben yapı kasacağım biraz.
Beni kimse göremez kanka burada.
Sen tamamlayana kadar
Beni burada fırtına dışında kimse öldüremez kanka. Baksana yerime.
doksan dört aynen. Abi bende görünüyorsun da diğerleri göremez. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Harbiden. Ben, bak burası alanın içinde olsa tamam mı? Burası en son alanın içinde olsa burada seni kimse görmez. Direkt birinci olursun.
Oğlum eskiden Fortnite'da ağaçlar canlı oluyordu lan.
Gerçekten ya.
Sen hangi se- ka- kaçıncı sezondan beri oynuyorsun?
Kanka diğer çeşme neredeydi?
Bilmiyorum, bayağı uzakta ama. Üçüncü sezondan beri mi oynuyorsun?
Yok oğlum, diğer çeşme de yakında da.
Aa gel bak, burada bir yer var. Girelim içeri.
Hah, diğer çeşme. Diğer çeşmenin üstünde X P var, onu alacağım.
Sen helikopter alıp gelsene.
Oğlum ben helikoptere çok uzaklaştım. Sen daha yakınsın.
Keşke. Ha bak şurada. Ben gidip alayım. Hadi gel helikoptere. Şey, fırtına geliyor. Ben seni gelip alacağım.
Şuradan X P alacağım.
Sen git istediğin kadar şey yap, ben gelip seni alacağım. Geliyorum senin yanına. Nerede?
Yeşil T P parası aldım abi.
Yapı kas biraz. Geldim oraya. Çık dışarı hadi.
Yürü.
Of şu arkaya bak ya. Ama şu anda helikopteri ben sürdüğüm için. Aa.
Arkası çok güzel değil mi?
Aynen ya. Bak dur şuraya bir daha bir gelelim. Tam kaçış sahnesi.
Ne yapıp ne gireceğiz? Salak. Güzel.
Tam bir kaçış sahnesi ya. Bir yer işaretle oraya gidelim. Şurası olsun. Şurası olur. Şurası olur mu?
Kanka bir ara yine büroya gidelim mi?
Ne?
Bir ara büroya atlıyorduk ya.
Nereye atladık duyamıyorum helikopterin sesini.
Büro büro büro.
Ha büro mu? Niye oğlum?
Buraya gidelim abi.
Burası mı? Tam biraz orada duralım.
Aynen.
otuz kişi kalsın, oraya inelim. Bir de helikopteri kaybe... Ama var ya bak, burası alana çok yakın.
Biliyorum, direkt helikopter alıp kaçarız.
Bir kontrol et, burada kimse var mı?
Bakıyorum. Sakin ol. Şurada chest var bak, onu söyleyeyim. Sonuç benim.
Dur al onu. Sen o chest'i al. Aa adam var, adam var, adam var, adam var.
İndir beni.
Ben kaçıyorum.
Evet.
Randı nı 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 nı.
Sonra koyuyorum.
O alanda kalsın. Biz alana doğru gidelim. Şu şelaleden atlamak isterdim biliyor musun? Bir gün gidip o şelaleden atlayacağım.
Hangi şeyler filmi?
Altımızdaki. Bak şurada.
Ha.
Aga be. Üzüldüm. Kayra üzüldü. Ali Deniz.
Heh.
Kayra üzüldü.
Ne ilerliyoruz be. Şimdi yukarı çıkalım biraz da bu kadar yukarı çıkabiliriz. Daha fazla çıkabiliriz.
Kayra üzüldü.
Aa, helikopter düşüyor.
Ne?
R ikiye basıyorum, helikopter düşüyor.
Ne? Bir saniye kankam.
Helikopter düşüyor oğlum.
Şoförden çık. Ali Deniz şoförden çık dedim.
Ha tamam, yükselttim. Of.
Ali Deniz sen bir şoförden çıksana.
Yok yok.
Çık.
Hayır.
Çık.
Hayır.
Çık bre push.
Hı.
E kafir.
Aa, gel bak şuraya gidiyoruz. İşaretledim.
Çık bre kafir.
Orada kimse yoktur büyük ihtimalle. Ya da bizim gibi akıllılar oraya gelmiştir.
Kanka orası alanın dışında. Ben bence
Ciddi misin? Tamam, alana da yirmi saniye kalmış. Dur ya bir gitsek.
um,
Yok yok, gitmeyelim, boşver.
şuraya doğru gidelim ama oraya inmeyelim.
Orada bir sürü kişi vardır. Bak şurası. İşaretleyemedim pek.
Olabilir. Ya ev işte. Şu
Ya da şurası da olabilir.
Ha yok oğlum orası çok uzak.
Tamam hadi oraya gidelim.
Orası çiftlik zaten. Oğlum çift orası da alanın dışında bizim için.
Tamam. İlk önce buraya bir gidelim.
Burası alanın içinde. O çiftlik alanın dışında.
Ha tamam, sen kaldırdın.
Oğlum yalnız geçen ekiple oynayıp nasıl da şey üç kişi oynayıp ekiple de nasıl da ikinci olmuştuk.
Ha.
Son zamanlarda ben çok fena prolaşmaya başladım gerçekten. Ben eskiden bu kadar iyi oynamıyordum.
Ben de son zamanlarda bayağı prolaşmaya başladım. Şeye girmiş, e, ben, ben ilkinde daha yapı yapmayı bile bilmiyordum.
Pump God oldum lan ben. Pump God, Pump God.
Ben var ya ilkinde ne yapıyordum söyleyeyim mi? Bak ben bunu dördüncü sezonda indirdim. Hiçbir şey bilmiyordum daha oyunda. Gidiyordum arabaya binmeye çalışıyordum. Ya oyunun daha ne olduğunu bile bilmiyordum. Bir de e, şey
Ben de ben hala oyundaki bazı kukla arabaları gerçek araba sanıp binmeye çalışıyorum. Bunu P U B G'de de yapıyorum.
ve ben daha o zaman sandık açamıyordum. Mermileri alalım.
O kadar da aciz olmazsın yani.
Bunu alsam ya alalım. Bunu da aldım. Güzel.
Ne? Tabanca.
Hayır, tabanca değil. Kara abi şurada dursana.
Repuş.
Woohoo! Oo.
Darbe yastıkları önemli. Oha lan, çatıya zıpladım. Bekle gel kanka, şu eve de girelim.
Biraz e, darbe aslında zıplayalım.
Girme bence kanka bu eve, söyleyeyim.
Niye?
La.
Adam mıydı o? Ha sen misin? yirmi iki kişi. Aa, helikopter sesi geliyor. Gel gel gidelim. Aa, adamlar ateş ediyor. Ateş ediyorlar. Nerede adamlar?
Bin bin.
Geliyorum geliyorum. Gel buraya doğru. Binemiyorum. Ha tamam. Kaçır bizi. Kaçır kaçır kaçır. Ateş edeceğim. Bulursam. Nereden bulayım ki? Abi gördüm.
Görme görme bir şey olmaz. Biliyorum arkadaşlarını.
otuzluk vurdum. otuzluk vurdum.
Mal.
otuzluk vurdum tam kafadan. on dokuz kişi var. Oğlum var ya, ben bir ara helikopterle diğer helikopterdeki kişinin hatta fotoğrafını çektim. Helikopterle diğer helikopterdeki kişiyi indirdim aşağı. Helikopterini parçaladım helikopter.
Helikopterde.
Evet. Ya hayır helikopter. Aa yukarıdalar yukarıdalar.
Kaç?
Biraz yukarı çık yukarı çık.
Karda mı lan?
Yukarı çık. Yukarı çıkacak mısın?
Mal ben ne?
Nerede lan o?
Ben ne yapıyor gibi gözüküyorum ya? Maksimum bu işte.
Dur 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 sallama sallama sallama. Adamlar noob vuruyorum. Ha tamam tamam dur.
Tamam tamam patladı onlar.
Oh çok fena aldım ya.
Oba G G.
G G.
Atlayamazlar da patladı. İzliyoruz.
Aa dur patlamadılar ki adamlar, aşağı indiler sadece.
Göle düştüler ya.
Biraz sağa kay sağa kay biraz sağa git. Sola git pardon.
Bir daha sıkarsan zaten her türlü patlayacak, hadi.
Sıkamıyorum ki göremiyorum. Adamlar nerede? Ha tamam dur. Dur burada dur. Burada dur.
Hadi patlat onu.
Ya cephanem bitti dur. otuzluk var.
Bir tane gördüm herifleri. Herifleri gördüm.
on ikilik cephanem var ya olmaz.
Bak helikopterin önünde ağaçların altında bir tane var.
on ikilik cephanem var. Hayatta olmaz.
Bak ağaçların altına bir tane gidiyor.
Yetiş.
Gördün mü herif? Bak çekiliyorum şuraya.
Hayır görmedim.
Oğlum bir sniper'ımız olacaktı var ya.
Yok vuramam. on iki cephanem var zaten. Nereye vurayım?
Sniper'ın var mı?
Yok. Ben aşağı atlasam mı? Darbe yastığım var.
Yok. Atlama. Ha, darbe yastığı varsa bilmiyorum. Ama niye aşağı atlıyorsun ki?
Adamları öldürmek için. İki tane pompalım var. İkisi de taktiksel. Seviye atladım ben.
<laughs> Kanka ben Trabzonlu olmak istemiyorum.
Lan.
Beni seviye atlasın.
Oğlum bizim televizyonda F B T V altmış birinci kanala koymuşlar. Tamam biraz daha havada duralım.
Evet kanka.
Adamlar sıkmıyor zaten. Ben bir helikopterle de ikinci oldum. Aa sıkıyorlar, dur dur dur. Benim on ikilik cephanem var. Sen sıksana, benim cephanem yok.
Ama ben nasıl sıkayım?
Senin de mi cephanen yok? Ya çık oradan.
Oğlum ben şu...
Sen çık ben.
Al. Geç onu. Tamam. Nerede herifler şimdi? Oğlum bunlar da gözükmüyor ki.
Bak adamlar şurada. Diyorum oraya.
I N G dedim tamam tamam.
Adamlar orada çatışıyorlar.
Bir görürsem.
Oraya doğru dön dön. Vur.
O herifleri görmüyor musun? Aa gör. Flash var, flash var, flash var.
Biraz aşağı in.
Dur dur dur. C dört atacağım, C dört atacağım. Attım. Düştü mü? Düştü.
Oh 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 oh.
Çabuk kaç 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 kaç.
Oh oh oh.
Ulan o C dört şeyli olsaydı var ya.
Ne yapıyor?
Anam. Hiç olmaz, hiç olmaz. iki yüz indirmedikleri sürece
Dur dur gölün üstüne Atla. Oğlum nerede öldürüyor oğlum bunlar?
atladın mı?
Atla. Sen atla, ben buradayım hala.
Böyle düşeceğim değil mi?
Göle düş.
Evet böyle düştüm.
Benim zaten darbe yastığım var. Ben kaçayım. Tamam. Dur ben de düştüm. Güzel. Tamam.
Ay bizim helikopter yanımda patladı.
Ah, gel. Gel biraz pusalım. Şurada zaten lootlar var. Oo, oo, oo. Benim cephanem yok. Ben sıçtım.
Yürü git lan bur- Oğlum eğim alamıyorum.
Dur üstten gideceğim.
Dur kanka ben şuraya yapıları diziyorum. Lan yüzemiyorum.
Hop hop hop. Düşüyordum düşüyorum düşüyorum. Abi adam. Bayıldım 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 bayıldım. Ölmezsen çok iyi olur. Adamın skarı var.
Lan!
Öldürdüm ve öldü. Adamın skarı vardı ama her, her şey şeydi. Olsun güzel, lobiye ikinci olduk.
Hazır mı lobime?
Lobi lobi. Ben skin değiştireceğim. Ya var ya bize şöyle scar çıksa, sniper falan çıksa biz de alırız.
Oğlum ben sniper çıksa orada alanda helikopterden bile indirirdim.
Evet.
De mecburen C dört atmak zorunda kaldım. Onu da beceremedim zaten. Çünkü ben hiç C dört adam gibi kullanmayı denememiştim.
Ben hiç almıyorum bile zaten.
Benim onlara çok hevesim var ya. Ama mayın almıyorum artık. Mayın alıyordum da eskiden.
Oğlum ben kapışma takımda yedi kill almıştım.
Artık mayın almıyorum.
sekiz kill almıştım ya.
Ben bir iki F P S'lik bilgisayarda on kilo almıştım lan. Teklide.
Dur ben şunu alacağım. Kız alacağım ben bu sefer.
Ali Deniz kız çıktı. Şok şok şok.
Kara şifa.
Büyük ihtimal bu şakadan sonra bana küsecek ama neyse.
Düşünsene. Gidiyorum D N A testi yaptırıyorum. Kökenim kız çıkıyor. Hadi hazır ver.
Benim de skin değiştirirsin geldi de ne seçsem bilmiyorum.
Boş ver ya. Siyasi. Siyahi hadi hazır ver.
Kanka mamut var mı sende?
Ne?
Mamut var mı sende?
Yok.
Hadi be. O... Sende neler var?
Kara şifa var. Melez var. Ee, ondan sonra engerek var. Bir de karasakal var.
Hmm, bende hiçbir şey yok. Çam çavuş yok mu?
Melez falan yok mu? Ne?
Ne yok mu?
Karasakal yok mu?
Yok galiba. Yok sende şey yok mu? Çam çavuş.
Ya hadi böyle girelim hadi hazır ver. Dur ama ben de köpekli şey alacağım.
Bir saniye kanka.
Yine Duaşlok. Ya Duaşlok yapma şunu lütfen ya. Heh, tamam oldu.
Ali Deniz bir lobiye gelsene.
Lobideyim zaten. Dur şunları bir değiştireyim.
Hani kanka şey ana ekrana gel demiştim.
Ana ekran.
Oyna ekranı.
Dur. Evet. Oha. <laughs> O ne lan?
Bu altıncı sezonda yirmi üçüncü şeyde geldi. yirmi üçüncü e, aşamada.
Ben altıncı sezonda yoktum. Ben yedinci sezonda başladım. Hadi gel. Hazır.
Hı.
Ya ben normalde dördüncü sezonda indirdim.
Tamam lan.
beşinci sezonda hiçbir şey yapmadım. altıncı sezonda oynadım ama sonlarına doğru oynadım. yedinci sezonda tam olarak başladım. sekizinci sezonu yine oynamadım. dokuzuncu sezonda oynamadım. onuncu sezonda oynamadım.
Kanka ben kış kış kışlı sezon vardı ya.
Evet.
Orada savaş biletini aldım ama hiç oynamadım.
Ben savaş bileti... Aa, ben yanlış bir yere girdim.
Nereye?
Evet tamam, geldim. Savaş biletinin yeri çok iyi olmuş ya.
Ee, Yok eskiden sade sade savaş bileti daha güzeldi sanki.
Ben yarın YouTube için Fortnite videosu çekeceğim.
Hı, olabilir.
Ya da bugün mü çeksem? Aynen bugün çekeyim. Dur.